Ey kardeşim, biz ölünce Münker ve Nekir melekleri sen Osmanlı mıydın? Sen Cumhuriyetçi miydin? Sen demokrat mıydın? Sen laik miydin? Sen hangi izmi benimsiyordun? Kimin takipçisiydin? Yaşantını kim belirliyordu? Ve benzerleri soruların cevabını içerisinde bulunduran Men Rabbüke, Rabbin kimdir sualini soracak. Bunun için yaratan, yaşatan, öldüren, dirilten ve rızık verenin Allah olduğunu kabul ettiğin gibi ceza ve mükafat verecek olanın, hukuk sistemini belirleyenin, yönetenin ve tabi olunması gereken yerin alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle olduğunu kabul etmelisin. İnsanların oluşturduğu yaşam biçimlerini red edip ebedi hayattaki kurtuluşumuzu düşünmeliyiz. Rabbim bizleri hak olana eriştirip kalplerimizi ve ayaklarımızı dini üzere sabit kıldığı kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.